Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere Full artı Full Muhafız serisi FN FAL Pro ile bir gameplay yapacağız arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde hatırlayacağınız üzere RSS1'in Mavi Medik serisiyle gameplay yapmıştık. Bu bölüm ise Full artı Full Muhafız serisi FN FAL Pro ile bir gameplay yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tüm aksesuarları Full artı Full muhafız arkadaşlar. Şöyle FPS modda göstereyim. Oyun içinde de bakacağız. Altın Ustası serisinin bir değişik versiyonu gibi bir şey duruyor arkadaşlar. Altın Ustası serisinin de bir değişik versiyonu duruyor ama bakalım oyun içindeki performansı nasıl olacak. İsterseniz hemen bir oda bulup maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Şöyle size FN FAL Pro'muzu gösterelim arkadaşlar. Full artı full muhafız serisi. Bana soracak olursanız gayet güzel durmuş FN FAL Pro'da. İnşallah ilkten de ölmem. Bu arada işten yorgun argın geldim arkadaşlar. Güzel, ilk ES'mizi attık. Yalnız üst eklentisi noktası güzelmiş bak. Üst eklentisi noktası gayet güzelmiş. Hop. İlk defa öldük. 3'e 1 bu arada. Üst eklentisi noktasını çok beğendim arkadaşlar. Çok da gözü yormuyor yani. Zaten atışlardan da belli oluyor. Hiç gözü de yormuyor yani. Bu arada bana bazı takipçi kardeşlerimiz soruyor. Abi niye FN FAL Pro'yu bu kadar çok seviyorsun diye. Arkadaşlar herkes nasıl anlatayım size? Bir dakika. Her yayıncı farklı silahla tanındı arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz FN FAL Pro ile tanındım. YouTube'da da FN FAL Pro ile tanındım. FN FAL Pro da benim sevdiğim bir silah. 7'ye 3 şu anda gayet güzel bir skor. Yorgun argın video çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda dinlenmeden video çektiğim için konuşmakta güçlük çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi. Kasap güzel. Beşli kombosunun sesi bak çok güzel. Beşli kombosunun sesini inanın ki beğendim gençler. Bana soracak olsanız güzel. Sakın sakın. Yedili combo güzel. 8 güzel. Son bir sıkımlık hakkımız var. Ah be. 8'li combo yaptık ama güzel bak. 15'e 4. Ben silahı beğendim gençler. Ben silahı beğendim, onu söyleyeyim. Zaten bir de FN FAL Pro severek oynadığım bir silah. Herkes biliyor benim severek oynadığım, bayılarak oynadığım bir silah.
Yapma be. <laughs> Dokunulmazlığa gittik. 16'ya 5. 16'ya 5. Şöyle al içine patlasın. Bu oyunda acaba süngü atabilecek miyiz? Ben onu çok merak ediyorum. Bu maçta süngü atabilecek miyiz? Aga be. Adam direkt ace attı ya. Aga be. Al içine patlasın. Oy. Yeşil kutudan çıkarken arkadaşlar benden size tavsiye, her zaman sıkarak çıkın. Çünkü bazen önümüze böyle rastgele adam... Hop. Benim kostüme denk geldi. Rastgele adam çıkma ihtimali var arkadaşlar. Şöyle tek mermi de olsa hop bir tek mermi atın oraya. Şu an kaç? 19'a 8. Gene güzel bir skorda oynadığımızı düşünüyorum. Şimdiki. Al içinde patlasın. Patladı. Abi bak şu üst eklentisini ben çok beğendim. Desen dışında ciddi söylüyorum. Üst eklentisinin noktası çok güzel olmuş arkadaşlar. Sade bir tasarım olmuş. Nokta olarak. Aga be, ona süngü atsaydım keşke be. Kaça kaç? 22'ye 9 şu anda. Al içinde patlasın. Bir can var ya, yapma be. 22-10. Bu arada bazı takipçi kardeşlerimiz de sürekli diyordu abi muhafız serisi çek, muhafız serisi çek. Alın size muhafız serisi gençler. Oo, o aşağısı ne öyle? O aşağısı neydi <laughs> öyle? İki tane asist gitti. Bak üçüncü asist de gelecek. Aşağısı ana baba günü canlar. Şurada adam çıkacak.
Oy, o yalandan nasıl güzel bir ES'ydi öyle. Vay babam vay. Vay babam vay. O yalandan ne güzel ES attık aradan be. 27'ye 12. Al içine patlasın. Adam arka çekti ya aga be. Vallahi dediğim gibi ben üst eklentisindeki noktayı çok sevdim. Al içine patlasın. Baksanıza bayağı güzel gidiyor yani. Aga be. <laughs> 30'a 14. Ya Fn Fal Pro ile gene güzel bir oynanış çıkartıyoruz arkadaşlar her türlü. Şurada adam var bak. Yapma be. <laughs> Adam beni benim silahımla vurdu ya. Ama çok ince gösterdi orada. Orada aşırı derecede ince gösterdi. Al içine patlasın. Benim içimde patlayacaktı bomba var ya. Az kaldı benim içimde patlayacaktı. 31'e 16. Şurada adam var çıkacak da. Yapma be, KS gitti ya aga be. Kaça kaç? 31'e 17. Valla dediğim gibi işten yorgun argın geldim. Yorgun bir şekilde de video çekmeye çalışıyorum. Oynayamazsam da kusura bakmayın gençler. Çünkü benden video istiyordunuz uzun süredir. 33'e 18. Biraz kötü bir oyunculuk çıkarttık maalesef. Al içine patlasın. Son kili de bombayla aldık arkadaşlar. Ve maçı bitirdik. Son kili bombaya vurduk ve maçı bitirdik arkadaşlar. 34'e 18. Yorgun argın oynamama rağmen güzel bir oynayış çıkarttığımı düşünüyorum.
Muhafız serisi de bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Muhafız serisi de bu şekildeydi. Tabii ki ufak tefek eksikleri var ama onun dışında ben FN Fal Pro'da Muhafız serisini gayet beğendim. Ya Altın Ustası serisinin daha değişik ve güzel versiyonu gibi durmuş. Keşke Muhafız serisi Altın Ustası serisinin yerine gelseymiş diye düşünmüyorum değilim arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi de silahımız da bu şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi oynayamazsam, aman özür dilerim. Oynayamadıysam ve konuşamadıysam kusura bakmayın. İnanın ki işten yorgun argın geldim arkadaşlar. Sırf bu videoyu yetiştirmek için. Daha yemek bile yemedim size video çıkartmak için. Muhafız serisi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. <clears throat> Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.